Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Kasım'ın biri. Havalar yine kurak gidiyor. 2 gündür hafif böyle yağış var. Bugün ve yarın yağışlı gözüküyor. Rahmet tabi Cenab-ı Hak'tan. Maralfalfa'nın Kasım ayındaki durumunu göstermek istedik. Isparta'da bundan 3-4 sene evvel Ekim ayının ortasında her yere soğuk vururdu, don vururdu. Ama şimdi Kasım'ın biri oldu. Hava gayet güzel. Şöyle bir yelekle çok rahat durabiliyoruz. Hatta bu olmadan durabiliyoruz. Ama bugün yağışlı olduğu için hava biraz kapalı. Maralfalfa'dan çok uzatmadan maralfalfa'nın son durumunu göstereyim. Diktiğim maralfalfalar var. Onların son durumunu gösterelim. Bundan çelik almıştık. Tekrar büyüdüler. Çelik aldığım maralfalfalar tekrar yükseldi. Onun durumunu göstereyim. Kardeşlemeleri gittikçe artıyor. Havalar da soğumayınca büyümeye çalışıyorlar. Son durumları şu şekilde. Bundan yaklaşık 300'e yakın çelik aldım. Şu boydalar şu anda. Neredeyse hemen hemen benimle aynı boydalar. Alttan sürekli kardeşleme veriyorlar. Sürekli büyüme aşamasındalar. Sağdan soldan sürekli oradan buradan fışkırıyor. Kestikçe her yerinden deli gibi kardeşleme veriyor. Bundan da bir 5-10 tane çelik aldım. Kış mevsiminde şunlardan da alırım muhtemelen. Şuradan da alırım. Bunları saksıya dikeceğim. Evde ufak ufak köklensinler. Balkona koymuştum. Balkona da bir 15 tane poşet içerisinde diktim. Kuru hayvan gübresinden. Onlar da çok güzel geliştiler. Bu keza böyle. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu hala yerlerde. Bir taneydi. Boya gitmiyor. Sürekli kardeşime veriyor. Bunlar da böyle. Bunlar İsmail Ceylan abiden aldığım. Bunlardan da birkaç çelik aldım. Bunları da diktim. Bakalım. Buraya da 3-4 hafta önce ıspanak, tere, ileriye şöyle marul dikmiştim. Onlar da yavaş yavaş oluyor. Yiyeceğiz inşallah. Tereleri yemeye başladık. Bakın şunlar. Şunlar şöyle. Şunlar hep maralfalfa. Üzerlerine hayvan gübresiyle örttüm. Tutmuşlar. Ama don yemesin diye, şimdilik biraz kök salsın diye. Onlar duruyor. Şimdi buralara diktiklerim bakın. Bunlar sürmüşler bu şekilde. Böyle. Bu şekilde gidiyor. Şu an için durumlarda bir sıkıntı yok.
Kısaca bunu göstereyim dedim. Kasım ayında böyle. Onlar da kök attılar. Seneye baharın ilk kök aşaması çok önemli. Kök 2 ay köke çalışıyor neredeyse. Yani 2 ay çok büyümüyor. Böyle 1-2 karış büyüyor. 2 ay sonra da bir anda boyatıp gidiyor. Şimdi onu takip edeceğiz artık. İnşallah seneye durumları belli olur. Kışı atlatırsa ne mutlu ki atlatır diye düşünüyorum artık. Bizim Isparta bölgesinde çok soğuk olmuyor. Kar yağışı da çok nadir. Eksi onu görmüyor bile. Hayırlısı Allah'tan. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.